Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle beraber e, bildiğiniz gibi Car Park'e yeni bir güncelleme daha geldi. Durun size Play Store'dan göstereyim. E, Car Parking. Şu an sildim size e, şey yapacağım için, göstereceğim için. Hilelisini size indirilişini göstereceğim. Bunda bir pick-up geldi. Daha önceki videolarda göstereyim. Mercedes gelmiş, Lamborghini Urus, e, sonra bir Rolls Royce. Şimdi pick-up ve e, şey geldi. Bu e, şeyi değiştirebiliyorsunuz. Dumanın rengini. Şimdi size bunun indirilişini göstereceğim. Buraya geliyoruz. Buraya e, size vereceğim linkini. Bunu yapıştırın. Buradan download deyin arkadaşlar. Basın üstüne. Burada indire basın. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Klasöre geliyoruz. Dosya yöneticisi. İndirmeler. Bakın arkadaşlar, size de bu çıkacak. Bunu indirin. Zaten bu dün akşam geldi bu güncelleme. Pick-up falan hepsi beraber geldi. Bu gelen e, tekerlek duman rengi değiştirme şeyi de paralıydı. O da burada açık olacak arkadaşlar. Yüklendi. Bakın görüyorsunuz sürüm dört nokta beş nokta dokuz. Aç diyoruz. Close. Ders tut. İzin ver. Bu kaynaktan izin ver. Ve mod olarak yükleyecek. Sakın orijinale basmayın. Orijinal dedi, orijinal olarak yükler yani. Moda basın. Yüklediğin. Arkadaşlar yüklenince ben e, yeniden kayda alacağım. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim. Bazılarında hile olmuyor. Neden olmuyor onu göstereyim. Ben diğer videoda belirttim. Hala yoruma yazıyorlar hile olmadı. Bakın ayarlara giriyoruz. Bu English'in altındakini seçiyoruz. İlk geldiğinizdeki buradaki arabalar e, buy yazar, yani satın al yazar. Şimdi bunu yapınca get oluyor. Sonra yerine English yapınca bütün arabalar sizin oluyor. Yani bunu yapın. Şimdi arkadaşlar hep bütün arabalar burada var. Bakın bütün paralı, oyun paralı, paralı hep bütün arabalar. Bakın zaten bunları göstermiştim. Bu ilk bu gelmiş arkadaşlar. Yeniden göstereyim. Sonra Bakın bu, bu pick-up geldi. Bu da yeni geldi. Sonra başka hangisi geldi? Zaten bu Lamborghini Urus gelmişti. De Rolls Royce ee, yani dört tane araba geldi. Şimdi ben size göstereyim. Rolls Royce'u alalım ya da Lamborghini Urus'u alalım. Aldık. Bakın arkadaşlar. Polis şeyi de açık. Sireni. Motora geliyoruz. dört binlik motor da açık. Bakın. iki yüz binlik turbo fan. Bütün hepsi açık. Bütün hepsi açık. Bakın. Exterior, car wheel, headlight, yani farın rengini değiştiriyoruz. O da açık. Ah, smoke dedim bu. Bakın renkli, renksiz. Bütün hepsini yapabiliyoruz. Ben size göstereceğim zaten. Kırmızı yapalım. Ya da bakalım bir mor yapalım, bu olsun. Yani bunlar açık arkadaşlar. Hepsi açık. Sınırsız paramız da var. Para da hep yenileniyor yani. Bütün arabalar açık. Pickup da bu şekilde. İlk önce bu Urus'u göstereyim. Ee, işte bu şey, şey ayarını falan. Smoke'u, sonra da pick-up'ın içini göstereyim size. Arkadaşlar herhalde videoyu çeken ilk ben oldum. Çeken de varsa bilmiyorum, yani Türkiye'de tek ben oldum herhalde. Çünkü dün akşam gel gelmez ben size hile, hilesini buldum ve gösteriyorum şimdi. R V D'de kalsın. Size göstereyim. Bakın. Biraz bu tarafa doğru getireyim. Ha. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi mor oluyor. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben e, moru yaptım. Bakın arkadaşlar, yanlarken her yer mor oldu. Yani ben bu özelliği çok beğendim. Zaten bildiğiniz gibi de drift modu gelmişti. Bakın her yer mor oldu. Yani güzel bir özellik. Ben zaten arkadaşlar demiştim daha dört nokta önceki o gösterdiğim e, o daha gelmemişti zaten gösterdiğimde e, telefona. Herhalde o pick-up için gelmemişti. Pick-up için biraz beklettiler. İyi de oldu yani, o pick-up önceki Ford pick-up'tan iyi. Şimdi ise e, bu yeni gelen G M C herhalde. O pick-up'a bakalım.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tipi falan da hoşuma gitti bunun yani. Headlight kırmızı yapalım. Bu sefer de smoke'u siyah yapalım. Motoru da fullleyelim. dört yüz binlik bu yeter. Siteye girelim. Yani arkadaşlar Car Parking gittikçe güzelleşiyordu ama bu bir tane sorun vardı. Serverlarda e, dolu olduğu için giremiyordunuz. Drift modu alalım. Bakın arkadaşlar, içi bu şekilde. Yani çok güzel olmuş. Bunda pek gözükmez arkadaşlar. Bu drift atmıyor yani doğru düzgün. R V D'ye alalım. Bakın arkadaşlar, gözükmüyor zaten. Biraz hızlanalım. Belki drift atınca olur. Bunda pek gözükmüyor arkadaşlar. Bakın hafif biraz siyah gözüküyor sadece o. Yani arkadaşlar bu kadar da o videomuzda. Size son olarak bir, bir şey, bir özelliği daha göstereyim. Videoyu bitirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu karakteri ve şu iki karakterin ağızdan maske getirmişler. Koronavirüsten dolayı. Görüyorsunuz. Bu ikisinde tek var. Bakayım diğerlerinde de var mı? Ha bir de arkadaşlar burada bütün karakterler açık, onun da haberiniz olsun. Yok, bu kadar zaten. Arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın.